Merhabalar efendim, merhabalar, nasılsınız? Ay efendim, başkent Ankara çok soğuk gerçekten. Ne olacak böyle? Kar da yağmadı efendim, görüyorsunuz değil mi? Kar yağdı beyaz, üşüdüm durdum. Yine geldi yaz, bekledim durdum. E dön gel artık yar, Allah'ın için. Miden mi gitsem acaba, ne yapsam ayol? Aa, miden mi gideyim yoksa Laço gibi mi? Anlamadım yani. Şarkıyı diyorum. Do, re, mi, fa, so, la, si. Yani. Evet efendim, merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? Abla askerliğini nerede yaptın? Bitlis'te. Bitlis'te beş minare. Beri gel oğlan, beri gel. Aldın mı cevabını? <laughs> Ay efendim. Evet, kimleri görüyorum efendim? Mogalo demiş ki abla seni çok seviyorum demiş. Evet. Abla Seda Sayan'ın gençliğine benziyorsun. Aa, çok mersi efendim. Gerçekten çok da beğenirim Seda Sayan hanımefendi efendim. Evet. Ay efendim, ben de ıhlamur yaptım da ıhlamur. Ankara'dan bu arada yeni katılanlar, yayınım Ankara'dan efendim, hoş geldiniz. Sibel abla rujunun markası ne? 018 efendim. Simay hanımefendi sormuş efendim. Evet. Aa, Yılmaz Bey demiş ki ne? Midem bulandı. E ben mi seni zorla çağırdım buraya Yılmaz? Midem bulandıysa o zaman çık arkadaşım yani benim yayınımdan. Nerede benim moderatörüm? Burada değil mi Masal?
Bir tane daha moderatörüm vardı, ona bakıyorum da. O gerekenleri yapar efendim. Evet. Bakalım efendim, alttan katılanlar, beğeni yapanlar efendim, yayınıma destek olanlar, yeni gelenler, beni takip edenler, hepiniz hoş geldiniz efendim. Burada efendim mod demiş. Evet, moderatörüm burada efendim. Ondan sonra abla orada hava nasıl? Ay çok soğuk hayatım. Ankara, başkent Ankara'da çok soğuk gerçekten. Ondan sonra ben de şey kaynattım, ıhlamur kaynattım da ıhlamur içiyorum. İçinde nane limon da var, evet. Ha yoksa yani benim sesim daha da kalın. Ama nane limon kaynatıp da içtiğim için. Siz kimsiniz? İlk defa görüyorum. Sevgili Seval hanımefendi, keşfetteyim. Adım Sibel Baysal efendim. Tanıtayım kısaca kendimi. Tanıtmış oldum efendim bu arada. Evet, Gül Karademir güzel olur demiş moderatörüm. Ihlamur demiş. Evet canım. Kerim demiş ki ne tövbe bismillahirrahmanirrahim, merhaba nasılsın demiş. Ha. Evet, Seval Çukur hanımefendi demiş ki süpersiniz, yeni gördüm. Keşfetten geldim demiş. Çok teşekkür ediyorum sevgili Seval hanımefendi. Sen mi yazdın benim alın yazımı? Sen mi çizdin benim yalnızlığımı? Güllü merhaba şekerim demiş. Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Evet, Gül hanımefendi demiş ki ne Türkçeniz ne kadar düzgün. Abla keyfin nasıl? İyi mi? Her şey yolunda mı? Bana ne yazdan bahardan, bana ne borandan kardan, aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Aşağıdan yukarıdan, yolun sonu görünüyor. Azrail'im gelir kendi, ne ader ne efendi, sayılı günler tükendi, yolun sonu görünüyor. Buyurun Seval hanımefendi. Evet Monisa, teşekkür ediyorum.
Efendim sürpriz bir konuğum var. Onu bekliyorum. Bakalım gelecek mi? Yani gelirse onu alacağım efendim. Evet. Huzur demiş ki kardeş ben geldim. Hoş geldin abi. Gerçekten. Hoş geldin canım. Selam Ankara'dan canım demiş Şaban. Merhabalar Ankara'dan efendim. Ben de 06 Ankara'dayım. Siz neresin? Türk sanat müziği akşam oldu hüzünlendim ben. Akşam oldu hüzünlendim ben yine. La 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 lay lay. Hasret yayın açık o. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Kız yayın açacaktım. Bu şekilde nasıl alayım seni? Başak Ateş hanımefendi hoş geldiniz. Aa Şükran abla yayın açacaksın. Ben misafir konuğu mu alıyorum burada? Aa bilmiyormuş gibi. Kaçıncı efendim konuğum geldi, sürpriz konuğum. Onunla PK atacağız. Ama yayın açmamış. Yayın aç. Güzel hanımefendi. Şükran hanımefendi yayın açınız efendim. Bu şekilde nasıl alayım ben sizi? Olabilir yani herkesin kendine göre hassesi vardır efendim. Yani Emre ne demiş? İzmir Ulaş selam gönderir misin? E gönderdim canım. Ha, evet. Ay hastayım biliyor musun Başakçığım? Gerçekten kraliçem. Üşütmüşüm, Ankara çok soğuk yani. Tabii siz... Aa Merveciğim hoş geldin bir tane. Merve de efendim benim moderatörüm efendim burada. Evet. Yorgun selam demiş. Hoş geldin. Evet canım. Kerim demiş ki yara, kız neyi götüreyim yarasın diyorsun. Ihlamur içiyorum. Yani sesim açılsın diye. Sabahtan bu yana efendim Ankara çok soğuk yani. Diğer illeri bilmiyorum ama ben Ankara'da ikamet ettiğimden dolayı Ankara'yı biliyorum. Başakçığım bu şekilde alamıyorum bir tanem ya. Yayın açman gerekiyor.
Yayın açarsan oluyor. Evet, konuğum geldi efendim. Merhabalar Şükran Hanım efendim. Hemen gönderin kabul edeyim efendim. Aa, bu ne güzellik efendim. Ay gerçekten her zaman güzelsiniz sevgili Şükran Hanım efendi. Efendim Şükran Hanım efendi ile PK'mız başladı. Evet. Nerede kalmıştık?
Ay Fasalı.
Türkoğlu.
Hoş geldin baba. Merve hoş geldiniz.
Evet. Evet efendim.
Hadi burada da dedikodu yapalım. Aa kim ne yapmış ne etmiş.
Evet, şu anda Sibel Baysal'la Şükran Doğan hanımefendi PK'dalar efendim.
Kız bu
Evet efendim.
Ay Fasalı tıklayın lan.
E bakalım efendim kim kime kim kime tıklayacak efendim, görüyorsun değil mi?
Engoya Engo neredesin? Sen davet et. Ben anlamıyorum bunu.
Kristof, Kristof çok teşekkür ediyorum canım ya.
Beğeni yapın, tıklayın. Bak 16 oldu hemen.
Ay sesim gitti bak.
Ya. Ulan cezalı olsam her seferinde cezayı ben yerim herhalde.
Abla çok güzelsin demiş. Teşekkür ediyorum canım ya. Evet. Kristof'tan bir hediye geldi efendim.
Kız o bana demiştir, sana değil.
Bir tane binini aldım senin, senin Şükran.
Belki bana demiştir.
Ona göre canım. Tamam mı? Yani bir tane vinini aldım Şükrancığım ona göre. Tamam mı?
Kız dur daha 3 dakika var hemen.
Ama sen oradan arayınca şey oldu.
Sende bir tane evin var. Onu ben alayım.
Ses azaldı.
Alayım yani.
Tüh. Giray hanımefendi. Evet, yani o bana biraz uzak oturuyor.
Getir kaldı.
Ben Çankaya'dayım. O da Çankaya sayılır ama o Seyran tarafında, Gazi Osman Paşa tarafında efendim. Evet, yakın olmuş olsaydı görüşürdük. Aramızda herhangi bir problem yok kendisiyle. Evet efendim, şu anda bir tane benim var.
Ay.
Bakayım o beni alabilecek miyim? Şükran Hanımefendi'den.
Alalım ya. Alalım ya. Hadi arkadaşlar ya. 3 6 9 eder.
Oldu mu yar, oldu mu yar?
Evet. 3 kişi var. Birer kere tıklanmış.
İstediğin inşallah hız görevi gelir de bana. Ah, ay inanmıyorum Şükran. Ay efendim, birden bir hediye atıldı Şükran'a.
Pasala adamın dibisin be.
Şükran 110 oldu.
Adamsın be.
Ay efendim davranın, davranın.
Adamsın be. Vallahi da billahi.
Sibel Baysal çetindekiler, Sibel Baysal fanları, hayranları. Ay lütfen efendim, ben bu hanımefendiye bu binimi vermek istemiyorum. Yapmayın efendim. Ay, ay vallahi bana da taç geldi. Kız bana bak.
Bir numarası.
Bir hediye daha gel. Ay tam da vallahi kafama oturdu.
Ye.
Ay efendim atın atın şu vallahi Şükran'ı geçmek istiyorum efendim.
Aa!
Ne olursunuz.
Tüh.
Üzmeyin beni ya.
Bak atmayın ona günah.
Hande Yener hoş geldin canım.
Günah.
Hız görevi geldi. Davranalım efendim. Hız görevi bak ay ne kadar kalbim temiz kız. Hız görevi gelsin dedim geldi.
Bu hız görevinde ne oluyor?
Ne oluyor?
Evet, hız görevinde efendim, atın yani. Gülleri atın yani.
Hız görevi.
Gülleri atın efendim şöyle kafama doğru. Kafama gelsin o güller. Güller peş peşe gelsin efendim.
Aa şey,
Aa, Şükran vallahi çıktı gene. Ne atılıyor Şükran'a? 206 oldu.
Anlamıyorum Merve nasıl oluyor?
Evet, gül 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 gül. Güleyim ben de güleyim, gül atın.
Vay Fatsalı.
Efendim gül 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 gül. İnşallah hedefe ulaşırız efendim. İnşallah hedefe ulaşırız. Peş peşe efendim böyle güller gelsin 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 efendim.
Çok az bir şey
Evet evet evet, güller geliyor efendim Sibel Baysal'a.
açılıp alıyor.
Evet efendim.
Beğenin arkadaşlar beğenin.
Ne oldu kız Şükran? Ha? Gerçi senin sağın solun belli olmaz. Sana bir hediye gelir vallahi.
Ay.
Ondan sonra gene uçarsın. Ona göre.
Evet bari yayın paylaşın da.
Ha. Ay Bülent hoş geldin.
Evet paylaşın. Bak teyze Sibel bir kere tıkladı yayın.
Bülent geldiyse efendim. Herhalde ki beni bir bine çıkartır vallahi.
Ay ay.
Bülent beni çıkar. Ay hedefe ulaşılmadı ama yine de teşekkür ediyorum efendim.
Fatsalı ya.
Evet efendim.
Yağdır Mevlam su. Yağdır Mevlam su.
Ay Bülütçüm ne olursun beni yukarıya doğru çıkartsana.
Helal olsun. Faruk teşekkür ediyorum.
Bine doğru.
Senin burnunu alacağım.
Aa divane ne olursun ya.
Atın atın. Senin bunun kız gidecek.
Ay ama şey gitti ki şey gül şeyi gitti yani, hız görevi gitti.
Az kaldı hadi. Son 50 57.
Efendim yok mu böyle bir gözlük veya ne bileyim başka bir hediye?
Merhaba Faruk.
Şöyle otomatikmen bir bine çıkartın beni ne olursunuz. Ben bu hanımefendiye, güzel hanımefendi konuğumu yenmek istiyorum. Ne olursunuz efendim, yalvarıyorum, üzülürüm yoksa.
Beni beğeniyorsun. Teşekkür ederim. Ben de sizleri beğeniyorum.
Evet. Ay görüyor musunuz efendim ya?
Evet arkadaşlar hadi iyi gidiyoruz ya. Sibel bunun gidecek.
Ay son saniyelere bırakmayın efendim. Şöyle kafama bir şapka veya para yağmuru gelse otomatikmen vallahi ben bunu geçeceğim ya.
Teşekkür ederim Faruk.
Hadi bakalım kimden efendim? Son 20 saniye ya.
Faruk'cum. Ay kalp kalp yapıyorum. Hadi kalp yapıyorum. <laughs> Ay süpersiniz.
Ay hadi ya, hadi ya, biraz davranın ya. Davranın davranın. Evet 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 evet. Bülü, bir şapka, bir gözlük veya ne bileyim.
Ulan, ulan yine git. Son 5. Ay son 4.
Ay ne olursunuz geçin ben bunu ya.
Ay Sibel. Sibel ağzını burnunu kıracağım Sibel.
Hayır ben geçeceğim. Ah!
Yapmayı. Ay.
<laughs> Ay son aramızda kaç var biliyor musun Şükran? 348, 360, 12 ile aldım seni. İki tane verimi alırsa ne olacak? Hadi atalım. <laughs>
Yayınlarda deme. Yayınlarda deme. Ben gittim de onu yendim de böyle.
Ay efendim çok teşekkür ediyorum bana destek olduğunuzdan dolayı.
Seni var ya çakal seni.
Winlerimi en azından kaptırmadınız.
Ama bana teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Vallahi yok. Ay bu kadın alırsa winlerimi ben ne olur? Her gece rüyamda işinle senin şarkısını okuyacağım.
Ay alışık değilim. Şımardı. Şımardı.
Yani ona göre efendim.
Ne okuyacağım? Ne okuyacağım?
Herhalde ki.
Ne okuyacağım?
Ay evet, iki numaradasın vallahi sen şu anda, biliyor musun? Gerçekten. Ya.
Ama bakarsın belki Şükran abla şey gelebilir yani Şükran Hanım, hanımefendi. Gene hız görevi gelebilir yani.
He, gelir gelir.
Benim kalbim temiz yani. Az önce öyle dedim.
Gelir yavrum, bana her şey gelir.
Geldi evet.
<laughs> Bana her şey gelir.
Aha.
Tabii gelmez mi? Ayıpsın.
Aa, çok teşekkür ediyorum canım benim iki numara.
Gelmez mi? Gelmez mi?
Evet. Başak Ateş canlı yayınımı paylaşmış sevgili Başak Kraliçem.
Ulan bir bunu da alamadım. Tüh.
Efendim teşekkür ediyorum kendisine.
Tıklayın efendim tıklayın.
Başkent Ankara'dan Türkiye Cumhuriyeti'ne, Alanya'ya, Antalya'ya sayamadığım illere, yurt dışında yaşayan gurbetçilere dahi selamlar olsun efendim. Evet.
Hollanda'ya, Hollanda'ya.
Bakalım yeni katılanlar, efendim yayınımı paylaşanlar, beğeni yapanlar, yayınıma destek olanlar hepsinden ayrı ayrı teşekkürlerimi arz ediyorum efendim. Şu hanımefendiye iki tane benim var.
Aldın mı? Çektin mi?
Kaptırmayın efendim, tamam mı? Aa, şapka mı geldi kız?
Sana ne?
E şapka geldi de kafana mı oturdu? Ay görüyorsunuz değil mi efendim?
Sen kendi önüne bak.
15'teyim bir şapka geldi.
Sen kendi kafana bak.
Konuğum Şükran Hanım efendi şu an 114 ya. E başka bir şey atıversen de daha değerli olan şapkayı o aldı.
Niye kıskanıyorsun sen Kadir be? O Merve'ye nasıl alabilecek mi almasın.
Şapkadan üstün olsun ki ben de çıkayım ya. Hadi ne olursun bulamıyorum demiş şapkayı ben.
Şapka geldi ama çok böyle saliselik bir olay.
Oradan değerli bir hediye seç oradan. Oradan değerli bir hediye seç ya.
Saliselik geldi.
Ya ne olursun.
Engin de geliyor. Engin parasızsa hiç gelmesin. Paralıysa gelsin.
Evet efendim. Aman kestane geldi efendim. Kestane beni yukarıya fazla çıkartmadı ki ya.
Ya alçaklarda kaldın.
Ay Camer bilmiyorum ki ne yani şapkadan yüksek bir hediye atılırsa otomatikmen valla 300'lere 400'lere çıkacağım.
Alçaklara kar yağıyor üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Gerçekten bak. Ay görüyorsunuz değil mi efendim?
Kop kop kop.
Şöyle yapayım bari.
Efendim yani.
Aa, ay yok alacak bu kadın benim binlerimi. Gör de bakın efendim görüyor musunuz ya?
Ben ne dedim sana? O bunlar gidecek bugün.
E tamam da sana bir şapka geldi bak 114'tesin bak şapka atacağım diyor bulamıyorum diyor. Bir tane hayranım var benim burada takipçi.
E sana da dönme dolap gelir döner durursun yavrum.
E ben de dedim ki ne ona şapkadan kız ne geldi bana? Aha taç <laughs>
Aa, taç geldi. Ay, ay ne kadar mutlu oluyor.
Ay bir daha vallahi bir iki tane daha gelirse çıkacağım ben.
Allah ben
Şu anda Şükran Hanım'dan öndeyim. Evet.
bir beğeni, iki beğeniyle bir şapka ya da herhangi bir şey gelse seni yine geçiyorum.
Ay divane çok teşekkür ediyorum ya.
Bak hesaba bak. Haydi Engin çabuk gel Engin.
Ay efendim bakalım. Bakalım efendim ne atılacak şimdi bana? Çok merak ediyorum ya. Gerçekten.
Alçaklara kar yağıyor üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Hey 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 hey.
Vermeyeceğim sana binerimi de göreceksin.
Gulu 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 gulu.
Verirsem de o zaman göreceksin.
Hayatım daha 1 dakika 15 saniye var daha zamanımız var.
Vermeyeceğim. Alamayacaksın. Beni destekleyen ay sana top geldi. 4 tane, 5 tane.
Allah'tan umut kesilmez.
E bakayım bana ne gelecek?
Allah'tan umut kesilmez.
Aslına bakarsan top yanlış yere geldi.
Tabii bak.
Buraya gelmesi gerekiyordu.
Ağır ve emin adımlarla gidiyorum.
Ha, bana gelmesi gerekiyordu o topun.
Ağır böyle yani bir tadını çıkarta çıkarta.
Evet, divane, divane bir numara, bir numara. Şöyle güzel, şöyle bir üste, üste yukarıya doğru çıkayım.
Evet.
Şu an ben 219'um, konuğum 125 efendim. 219 yani 220 diye hesaplayalım.
Arkadaşlar bari beğeni yapın.
220'nin üzerine 220 daha gelirse 440 olacağım. Ona göre.
440 eder evet.
Ay gene şapka mı geldi?
Evet. Ay çok heyecanlı.
Ay şapkayla bıyık gitti ya.
Allah sana Faruk. Cansın ya valla. Teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Ya divane neredesin ya? Ay, evet bendeki chat'tekilerime sesleniyorum. Yoksa ya bana geliyor şapka, bıyık.
Ben seni sev. Ana! Kim attı lan onu?
<laughs> Ay son bir tane daha.
Kim attı onu? Kim attı?
Ayşe.
İyi. Vay bu ne lan? Olamaz ya.
E tebrikler, ne yapayım kız?
Ay çok mutlu oldum.
Az önce ben yendim, şimdi sen yendin. Şükran'ın güzelliği ne olacak efendim? Üçüncü PK'mız efendim.
Ay hakkınızı helal edin.
Ondan sonra başka bir konuk var küründen.
Ay vallahi alışık değilim ben ya.
Onu alıkacağım efendim.
Bu ne böyle?
Şugar bir manti. Ona göre efendim.
Oh my God.
Ay inşallah bu sefer ben yenerim çünkü son PK'm yani.
Fatsalı. Vallahi adamın dibisiniz ya.
Evet. Ay Başak Sibel demiş bir numara.
Ay arkadaşlık çok önemli.
Başak mı attı bana şapkayı?
Çok
Valla bilmiyorum ki. Son anda efendim iki tane atılmasaydı üst üste Şükran Hanım'a inanınız ben yenecektim.
Hadi beğeni yapın hemen çıkalım. Çıkmaya başlayacağım. Bari çıkayım. O tıklama bile hiç değil.
Kazanacaktım.
Ne?
Yetişemediniz yani.
Anlamadım.
Evet, güller için teşekkür ediyorum efendim.
Ne ne? Ne? Bir daha söyle.
Ay Hakan Aslan gelmiş efendim. Hakan Aslan'dan ne gelecek acaba bana bilmiyorum ki ne.
Faruk Aslan'dan sana ne gelecek?
Aa.
Ne gelecek?
Ay efendim görüyorsunuz Hakan Aslan şu anda 9.
Güzel. Gönderin arkadaşlar. Beğenin, beğenin, beğenin.
sırada efendim. Evet.
Ay Fasalım. Evet.
Ay efendim şöyle güzel böyle bir uçursanız beni böyle bir helikopterle yukarıya.
Ezdirmem sana kendimi.
Yok beni jet hızıyla uçakla, bunu da helikopterle.
Vallahi yürü ya.
Helikopter altta kalır, uçak üstte kalır. Beni uçağa doğru şey yapın, havalandırın efendim ya. Ay daha bakınız efendim.
Ben <laughs> 100 Ay yüz kaç 130. Ay dur ha o kadar gitti mi?
Kız vallahi bak ay görüyorsun maşallah diyeyim kız. Ay bir tane iki tane daha gelirse seni yenerim.
Ama Faruk niye ağlıyorsun? Böyle ağlayınca ben yani üzülünce ben de üzüldüm ama. Aa yapma.
Herhalde ki. 10 bir numara al sana şapka demiş.
O kadar gidiyor mu?
Teşekkür ediyorum.
Kız gittim bugün gereken şeyleri anlattım ya.
Aa bak üzüldüm.
Birazdan öbür tarafta anlatırım. Madihaneyi soruyorsun bana. Ben burada şey peşindeyim. Görmüyor musun? Winlerim var benim burada.
Kim soruyor kız?
Evet.
Kim soruyor?
Efendim güller atılıyor da.
Ay bunun gidecek, ay bunun gidecek, gitmesin lütfen.
Ay son anda efendim. Taç vardı, para yağmuru vardı. Dolar yağmuru. Atını Sibel. Aha kız.
Ya Fassalı bana vallahi para yağmuru attı. Para demişim.
Ay inşallah efendim inşallah.
<laughs> Para yağmuru.
Ay efendim görüyorsunuz değil mi? 10 numara, 10 numara şapka ve bıyık gönderdi. 10 numaraya listesine girdi efendim. Evet teşekkür ediyorum efendim. Ay bir de taç mıydı? Para yağmuru muydu? Neydi ayol? Üst üste atın ki ne şöyle bin olayım da. Aha bu Şükran'ı yenemiyor ya. Şükran eğer beni yenerse ben bugün uyuyamam ki ne. Hadi efendim.
Ben son dakikaya kadar, son saniyelere kadar beklerim. Ondan sonra
Ay hiç belli olmaz vallahi hiç belli olmaz yani.
kaçarım.
Kalktın yani benim winlerimi aldın diye. Winlerim bu tarafa geçerse ne olacak? Geçer mi? Geçer.
Geç, geçmez hayatım lütfen yani.
Bakalım. Eğer ben kazanırsam tamam mı? Peruğumu çıkar ben kazanırsam yalan yok. Alnıma Ş yazacağım. Sen kazanırsan alnına S yazacaksın. Ona göre. Kabul müsün? Hı, ona göre.
Kazanırsam mı kaybedersem mi?
Ha. Efendim şöyle güzel bir hediye son saniyelere dakikalara bırakmayın. <laughs> Bırakırsanız bu kadın beni götürür.
<laughs>
Hayır. Son saniyeleri bırakmayın.
Hayır.
Yapıştırın efendim.
Para verdiği parayı geri istiyor.
Vurun vurun. Tıklayın ekrana.
Olmaz. Bak seni öbür tarafta rezil edeceğim.
Evet. Hay bir iki tane daha vallahi güzel hediye gelirse seni kazanacağım.
Seni öbür tarafta rezil edeceğim.
Ona göre. Yuteceğim seni.
Ay son bir saniye 31 saniye.
Ay efendim son saniyeleri dakikalara bırakmayın ya. Ay divane ne olursun. Divane hemen şimdi davransana.
Seni sevgi bu dünyada indirdim, indirdim kaşlarını sallanı, sallanı.
Divane. İrem hoş geldin. Evet Divane Ahmet canlı yayınımı paylaşmış. Teşekkür ediyorum Ahmet Bey. Evet efendim bekliyorum burada. Şöyle arka arkaya gelse otomatikmen bu son PK. Ondan sonra sürpriz bir konuğum var efendim. Onu alacağım efendim. Hemen hemen rica ediyorum. Rica ediyorum efendim. Rica ediyorum. Evet, bendeki chattelerime, aman dilim de dönmedi.
İndirdim kaşlarını, indirdim kaşlarını.
Chat'teki, evet, chat'teki, ay, ey, heyecanlı yerdeyiz efendim, heyecanlı yerdeyiz ya. Heyecanlı yerdeyiz. Evet, bir şapka bıyık daha geldi. Bir tane daha gelirse efendim, bir iki tane daha arka arkaya gelirse, vallahi Şükran Hanım'ı ben yemiş olacağım.
Tamam, hiç de ekranda bunun suratı görünmez bak.
Hadi son saniyeleri bırakmayın. Son 30 saniye efendim. Heyecan, heyecan doruklarda.
<laughs> Beni almadı.
Heyecan doruklarda. Yapıştırın vurun ekrana. Bir gelsin gelsin.
Ay son saniyelere iki kara şeydi.
Ay gül gül gül, gül. Ay ay elim ayağım titredi.
Allah. Bak beni salmadın.
Ay,
Acil acil yardım. Vallahi ben de kirayı veremedim. Acil para lazım.
Bir şapkada.
Kira vereceğim.
Ay, ay Şükran, Şükran seni yendim.
Aleyküm. Ey gitti, vınım gitti, vınım gitti. Ah ulan geç kal. Ha, ha, bu da olur. Bu da olur. Ya, ya, ya.
Olsun. Tebrikler abla. 3 PK.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ay süper. Nasıl? Nasıl zor mu?
Efendim, yayınıma beğeni yapan, beni takip eden, canlı yayınımı paylaşan, hediye amaçlı destek olanlara buradan tek tek son anda vurdu.
Evet ben yendim ya.
Evet, son anda vurdu efendim. Teşekkürlerimi arz ediyorum. Görüşmek üzere efendim. İkimiz birlikte sonlandıralım.
Evet. Hepiniz hakkınızı helal edin. Öbür tarafta verelim paraları kız geri verelim.